Sıfır ya sıfır başlatacağız.
Sabri abi yakala.
Aman ben.
Sabahın beşinden beri yatıyor araba.
Ulan Hasan izliyor mu bizi?
İzleyecek Hasan.
Videoyu izle- izleyecek birazdan.
Hasan akıllı ol bak.
Yalanlarımı ortaya çıkarttık Hasan.
Tek tek seni ifşa edeceğiz Hasan.
Hasan meşhur oldun oğlum.
Senin vay haline Hasan.
Hasan bunlar seni çok seviyorlarmış.
Ee, görünce yol değiştiriyoruz.
Biz Hasan'ı o kadar seviyoruz ki yere göğe sığdıramıyoruz.
Görünce yol değiştiriyoruz diye ya.
Kapıları kilitliyoruz, perdeleri çekiyoruz, yatıyoruz he.
Ben gideyim de güvenlikten şey alayım.
En son Hasan A101'e gelirken bir kol al gel dedik. Bir haftadır daha göremedik.
Abi onları koy arabaya.
He.
Al abi.
Sağ ol abi. Yap abi.
Ben yapamıyorum.
Yok.
Yaparsın yap.
Başladın mı?
Başladı başladı.
Yapamıyorum. Yap. Ahmet yap. Getir oğlum üçüncüyü getir.
Getir getir.
Üçüncüyü getir.
Ee,
Hadi ha gayret ha gayret olacak.
Hadi o zaman hoplatayım. Yap Ahmet yap.
Ver bir limon, limonu bana ver bir abi.
Ahmet yap.
Onu da ver. Bunu sen tut.
Dur.
Ya açık açık.
Video mu çekiyorum?
Ha açık açık.
Kız çıktı açsaydın ya.
Hayır böyle çek.
Ha.
Dur bir dakika bak.